Buradan sohbet modunda izleyenlerin amına koyayım demiş. <laughs> Kolay gelsin usta. Gayet saçma bir sebepten perma ban yemişim. En fazla timeout verilebilirdi amına koyayım dediğimiz için ban yemiştim. Abone modundayken yazmıştım. Kaldırırsınız <laughs> sevinirim. La göt arkadaşımı niye banladın?
Kır.
Banını aç sikmeyeyim ben. <laughs> Abi trolle yazdım. Banladılar, çok zaman geçti ya. Ya amına koyayım ya. İnanılmaz. Sikmeyeyim. A S Hüseyin hoş geldin. Çocuğu sevdim.
Ya bu, bu
Açtık bu çocuğu ya.
Uğraşalım yine, hadi biz uğraşalım. Tamam gel kardeşim gel, sen de gel.
Donk.
Gel bütün orospu çocuklarını alalım içeri gel.
Turnuva ne zaman Japo? Bak çocuk turnuva ne zaman? Turnuva ne zaman? Turnuva ne zaman Japo yazmış. Lan amcıklar turnuva ne zaman diyoruz burada yarım saattir cevap. <laughs>
Dayanamamış artık adam.
Vallahi yıllar önceki P U B G turnuvasıydı. Harbiden iki bin on yedi ya. Herhalde hatırlamıyorum. Yıllardır banlı izliyorum. Garip bir his.
Bir dakika, iki bin on yedi değil, banlanma zamanı iki bin on dokuz.
iki bin on yedi işte ya.
Yok üstte banlanma zamanı yazıyor bak nick'in sağında.
Orası yanlış sanırım. Orası yanlış olabilir.
Yanlış mı orası?
Evet, bug'lı.
Yanlış mı be?
Baksana saati falan da yanlış.
Ha okay o zaman tamam.
Burada sinirlenmiştim. Haksız bir sinirlenme gençliğime verin. Ha bu arada yıllardır istikrarlı bir şekilde banlıyım kaldırsın. Abi bu çocuk bak net hak ediyor ban kaldırılmasını.
Bu, bu kaldırılabilir tabii.
Ee, wow nice knife tipi kötü ama hareketler şekil. LOL girersen amını sikerim Ferit.
Net bir konuşma olmuş.
Özür dilerim. Pişmanım. Bir daha toksiklik tövbe <laughs> demiş. iki bin on dokuzda. Açtım. <coughs> Doktor Fortnite C D yayında. Delay koy böyle ağlayacaksan. Ortalık... Bak şimdi bak. Bak şimdi. Bak ben buna tilt olurum, anladın mı? Bak küfür müfür okey de. <coughs> Bu amına kodumun salağı ne demiş? Küfür falan yok. Bu üç kelimede ban yemişim. Bayağı oldu bir de. Bir seneyi geçiyor. Bitsin artık. Ya siktir git. Pezevenk özür de dilemiş, bir şey dememiş. Dile koy böyle ağlayacaksan demiş. Geri zekalı. Dileği öyle tak diye koyabiliyorsun. Koyabilsem koyardım zaten amına koyayım. Ya bir boktan haberi yok. Bilgisi yok. Amcık amcık konuşmuş burada yani. Neye ağlayacaksın? Rage olurum tabii amına koyayım. Ghostlandım yani. Twitch'i yeni keşfettiğim zamanlar acaba küfür yazsam ne olur diye merak edip küfür etmiştim. <laughs> Banlanıyormuşuz. En ufak art niyetim olmadı, ne yazdığımı bile hatırlamıyorum. Zamanda chat'i aç kapı yapıyordunuz. Bakalım kimse yazabiliyor mu diye. Ben de Ferit'in aşçısı Burak'a ayar oluyorum. Zaten amına kodumun aşçısı demiştim. Pişman değilim. Bir daha olsa bir daha. <laughs>
<laughs>
Plot twist amına koyayım. Allah.
Nick'e bak puşt amına koyayım. Ne
Bunu kaldırmayayım ya. Değil mi?
Puşt adamın
Adamın nicki puştu abi. Ama sevdim yani açıklamasını. Bir daha bir daha yazma ya bro. Bir daha olsa bir daha yazarım demişsin ama bir daha yazma. Burak zaten çok uğramıyor bizim kanala. Seni de açtım. Siktir git oç.
Timeout yemiş.
Ya oç dediğim gibi dediğim için özür dilerim. Siktir git ya amına kodum lan ağlayın lan şaka şaka yarrak seks. Amına tıkat ayarak yarak e, tarak kagarak garak e, korkar seks seks seks.
<chuckles> Adam bir de gülmüş ki yazdığı şeylere bakıp.
Yazdığım şeylere bak. Asas tas tas. Evet. Ne kullanıyorlar acaba ya? Gerçekten ne kullanıyorlar acaba?
Bu nasıl bir kafa ya? Oha.
Bu amına kodum çocuğu ne zaman oyuna girecek ama? <laughs> Abi, abi özür dilerim, ağır bunalımdayım şakası. <laughs> Bu arada harbiden bunalımda, bunalım mesajı bu ya. Sinirlendiği şeye bak amına koyayım. Of.
Adam iyi gerilmiş ama.
Fıs atsana elli gigabayt Yandex arşiv atıyorum. Annenizin ifşası bile olur. <laughs> Ya ne oluyor abi?
Bir şey söyleyeceğim.
Abi bu...
Link var mı birader? Bunu aç bana ulaşsın bu.
Bana yiyeli bayağı oldu, o zamanlar velettim, affet.
Reis ya, link varsa salsın çeteye kanka. Banlamayın o çocuğu.
Abi.
Peki hocam, Umre'de kız tavladınız doğru mu?
Aa doğru. <laughs> Onaylıyorum. Doğru.
Hocam.
Umre'de kız tavladınız doğru mu diyorlar.
Do- doğru.
Yağız doğru diyor.
Ben yap.
Nasıl nasıl gerçekleşti hocam?
Ya öyle olmadı kanka.
İnanılmaz.
Çok kötü bir ya.
Arkadaşlar ben bir tur ile ailemle beraber.
Ya sen gerçekten...
Hikaye bir de burada mı anlatayım kanka? Gerçekten ben bir şey yapmadım. Bunu nasıl anlatabilirim ki?
Arkadaşlar ben özet geçeyim mi? Annesiyle Umre'ye gidiyor. Bu orada e, Umre tayfayı leadliyor.
Ya yaşım küçük çünkü ve İngilizce biliyorum. Kontrol motor yüklüyorum oğlum yaşlara.
İngilizce biliyor, leadliyor.
Öyle şeyler yapıyordum yani, anladın mı?
Tamam, leadliyorsun işte.
Evet evet.
Ondan sonra oradan bir kız da numaralaşıyorlar.
Hayır işte yanlış.
Nasıl yanlış?
Kanka bak ben...
Göz göze mi geliyorsunuz?
Hayır anlatıyorum. İşte olay orada zaten patlıyor kanka.
Ne oluyor?
Kanka ben full gerçekten ibadet şekli. Hiç şey yok. Ya niye burada yalan söyleyeyim, anladın mı?
Tamam.
Full time takılıyorum. İşte insanlara yardım ediyorum.
Evet.
Milleti işte başını çekiyorum kafilenin. Millet kaybolmasın diye etrafta geziniyorum falan. Annem, annem var. Babamın kuzenin eşi var. Herkesi topluyorum yani. Herkes de bana emanetti.
Sonra moruk en son Medine Havalimanı'na gittik. Gerçekten gördüğüm en organize olmayan havalimanı olabilir. Uçak kalktı mı indi mi kimsenin haberi yok kanka. Milleti toplamaya falan çalışıyorum. Cebimde de bir tane böyle yandan böyle bağlamalı bizim o turizmin verdiği bel çantası var. İçindekileri sayayım mı? Seccade, takke, cüz, tesbih, sandalet, o tarz şeyler var, tamam mı kanka?
Evet. Evet.
Onun arkasında da kaybolursa beni bulsunlar diye ad soyad numaram yazıyor.
Evet.
Ben onu annemin oraya bırakıyorum. Oradan bir tane kız numaramı alıyor. Ondan sonra onu gören kız ondan da numarasını alıyor.
Ha. Ama Umre'den döndüğünde yazıyorlar sana.
Evet evet. Hı hı. Zaten Medine'den geri dönüyorduk. Bu.
Tamam, o zaman caiz.
Yani ben hiçbir şey yapmadım.
Peki.
Hı.
Kız düşürdün bir şekilde. Yani yazdı sana.
Evet.
Sonra
Bir, bir süre beni bir tanesi şeyden aradı.
muhabbet ettin sen. Devam ettirdin muhabbet.
Ya bir süre bir tanesi beni e, sürekli gizli numaradan aradı, tamam mı?
Evet.
Ben de orada böyle hep benim bir tane şeyim vardı o zamanlar ta Connected to Me'den sene iki bin on dört falan benim böyle düzenli beni arayan bir tane.
Sanal seks yaptın mı?
Hayır. Bir tane Con- Connected to Me'den benim düzenli olarak konuştuğum bir tane anonimim vardı ve kız hani her şeyimi biliyordu falan yani öyle bir kız.
Evet. Tamam.
Ben de hep benim şeyim açıktı yani özel numaralar aramam açık.
Evet.
Aradım ben de konuşuyorum falan, bana diyor ki kız ben senin numaranı nereden, ben de işte anlamaya çalışıyorum mevzu yani beni nereden buldun falan filan diye.
Evet.
Zaten o zaman ne sosyal medya var ne bir şey, kim, kimseyi tanımıyor ki.
Aynen.
Nereden buldun numaramı çözmeye çalışıyorum. Kız bana diyor ki e, şey nereden bulduğumu söylersen anlarsın kim olduğumu diyor. Lan ben de diyorum ki acaba tatilden falan mı buldu falan. Aklıma kanka ucundan bile geçmedi ya.
Umre aynen.
Ondan sonra çözdüm mevzuyu. O kız ama o o o, o kız o kızla hiçbir şey yapmadım.
Umre'ymiş. Sonra ne yaptınız kızla?
Çünkü o kız biraz daha böyle hani gerçekten aşk maşk bir şeyler bekliyordu benden. Ben dedim ben böyle bir adam değilim hani seni üzerim hani şey yapmayalım hani böyle konuşmayalım bile dedim yani.
Ha.
Seni üzerim.
<laughs> Seni üzerim.
Baştan saldım. Bu şekilde. E ben sigi sigi yaparım.
Aha. Yarrak mı atmış bu? Ne atmış?
Yarrak olabilir o. Yok, just
Ne bu?
do it for Billy.
Just do it for... Evet abi şey.
Bir atayım mı neymiş?
At abi <laughs>
At
Dur lan ben atmayayım o.
bakalım.
abi görelim.
Kanka
Oğlum çok korkuyorum, atayım mı be?
ya benim chat boş, bana at.
Evet abi evet atma atma. Üçlü o üçlü.
Yarrak mı bu?
Üçlü abi o dikkat et.
Üçlü yarrak.
Üçlü yarraksa at kanka.
<laughs> Üç başlı yarrak. <laughs> Oğlum bir ara bunun sekiz başlısı vardı. Hiç benzemiyordu o yarrağa. Bir ara onu atıyorduk biliyor musun? Sekiz başlı yarrak ama atınca ejderha gibi gözüküyor.
Öyle mi?
O yüzden hiç çakmıyordu kimse, atıyorduk her yere.
Oha çok iyi kanka, bana onu atın da her yere atayım sekiz başlı yarrak.
<laughs>
Fake hesaplarından Memre Yıldız otuz iki hesabından atayım.
Aşkım.
Çok keyifli bir aktivite ya dokuz başlayarak.
De-
E ben sigi sigi yaparım.
Aha. Yarrak mı atmış bu? Ne atmış?
Yarrak olabilir o. Yok, just
Ne bu?
Read for Belief.
Just do it for... Evet abi şey.
Bir atayım mı neymiş?
At abi <laughs> bakalım.
At abi görelim.
Dur lan ben atmayayım o.
Kanka.
Oğlum çok korkuyorum, atayım mı be?
Ya benim chat boş, bana at.
Evet abi evet atma atma. Üçlü o üçlü.
Yarrak mı bu?
Üçlü abi o dikkat et.
Üçlü yarrak.
Üçlü yarraksa at kanka.
<laughs> Üç başlı yarrak. <laughs> Oğlum bir ara bunun sekiz başlısı vardı. Hiç benzemiyordu o yarrağa. Bir ara onu atıyorduk biliyor musun? Sekiz başlı yarrak ama atınca ejderha gibi gözüküyor.
Öyle mi?
O yüzden hiç çakmıyordu kimse, atıyorduk her yere.
Oha çok iyi kanka, bana onu atın da her yere atayım sekiz başlı yarrak.
<laughs>
Fake hesaplanan Memre Yıldız otuz iki hesabından atayım.
Aşkım.
Çok keyifli bir aktivite ya dokuz başlı yarak atmak.
De- Geldi geldi G L F P K K Oç. Abi klasik bir C S bir altı esprisi yaptım. Sanırım modlar modern espri seviyor. Bana bu açar mısın? Yapma kardeşim.
Ya o ne amına koyayım, o
Böyle espriler yapma kardeşim.
Yapma.
ses.
O
Çorlu'da yaşayanlar orospu çocuğudur. <laughs> Abi eski sevgilim Çorlulu, terk edilip yayına geldim. Herkes bir şehire sallıyordu chatte. Ben de sinirle bunu yazdım. Bütün Çorlulardan <laughs> özür dilerim. <laughs>
Yazık lan kardeşime.
Abi ya kıyamam amına koyayım.
Discord'a çekin bu dostumu, bir muhabbet edin bunu.
Gerçekten merak ettim.
kaç başlar
Bunu atacağım chatime ya.
Tek dal mı?
Bakalım kaç var.
<unintelligible>
Ya ne olabilir ki şu amına koyayım?
At istiyorsan da dalgayı görelim. Chat siz bir yardırın. Biz o ara atalım hemen gitsin.
Geldi.
Ananı sikeyim gitti.
Chat'i clear'la, tamam mı? Modlar chat clear'lamaya hazır olun.
Nasıl clear'leniyor lan?
Hazır abi elimde şu an.
Tamam ben clear'larım.
Ha, elinde misin?
Ha, tamam.
Ne o?
Ne geldi?
Sadece başı geldi abi.
Başı geldi abi.
Yaşı
<chuckles>
Tek sigara mı o?
geldi abi.
Clear'la clear'la clear'la.
Clear'ladım, clear'ladım.
Bir dakika.
Başıymış kanka.
Yarram başı mıymış?
<laughs>
Ama belli bu arada biraz da.
<laughs>
Düşününce. Bu senin tek sigaran mı Ferit?
Yok kanka var.
Ne bileyim bana verdin sonra almadım.
Var var.
Biliyorsun ki ilk dal kime, son dal kime veriliyor? O beni biraz geriyor.
Kime lan? Ben bilmiyorum onu.
Biraz gergin bir muhabbet, sonra anlatırım.
Var mı?
Son dal ama orospu çocuğuna veriliyor.
<laughs>
Burada e, nedir onun şeyinde.
Koydu.
Se Hay S A ananızın amı.
Kanka on numara muhabbet.
<laughs>
on numara muhabbet. Boş yere banlanmış bu kardeşimiz.
Abi kaç yıl oldu, kaldırın şu bana artık. Yaptık, tübe ettik, oldu bitti.